Yüzde aşırı mimik kullanımı, genetik faktörler ya da ilerleyen yaşa bağlı olarak ortaya çıkan kırışıklıklar çok kısa sürede göz çevresi, kaş arası, alın, burun kökü gibi alanlara yapılan botoks uygulamasıyla son derece pratik bir şekilde giderilebiliyor. Ülkemizde 20 yıldır kullanılan yöntemi milyonlarca kişi güvenle tercih ediyor. Botoks uzman ve doğru ellerde yapıldığı sürece hayat boyu doktor kontrolünde yapılabiliyor. Medikaya Hastanesi'nde uygun dozlarda yapılan uygulamayla yüzde korkma ya da şaşırma ifadesi gibi olumsuz durumların da önüne geçilerek kişiye genç ve zinde bir görünüm sağlanıyor. Kanal32 Haber'e botoks uygulamalarına ilişkin bilgi veren Medikaya Hastanesi Plastik Cerrahi ve Rekonstrüktif Uzmanı Operatör Doktor Vahip Karpınar, yüz veya vücudun farklı bölgelerinde aşırı kasılmaların botoks sayesinde kısmi olarak engellendiğini söyledi.
Botoks dediğimiz ürün, kimyasal ürün, Clostridium botulinum adı verilen bakterinin salgıladığı üründür. Bu bakterinin salgıladığı ürünün şöyle bir özelliği vardır. Kasları uyuşturma, felç etme özelliği vardır. Eğer biz de bu bakterinin salgıladığı botoks, yani botulinum toksinini güzel bir şekilde, medikal bir şekilde, sağlıklı bir şekilde kullanıldığında insana şöyle bir fayda sağlar. Bu bakteri kas uyarımını durdurmak için yapıyordu bu botoks salgısını. Dolayısıyla biz de bu botoksu ne için kullanabiliriz? Yüzümüzde örneğin yüz bölgesinde veya vücudun farklı bölgelerinde aşırı kasılma gösteren kas gruplarını kısmi olarak o uyarımlarını engelleyerek istediğimizi elde edebiliriz. Mesela şöyle bir örnek verelim. Örneğin göz etrafındaki kasları sık sık kasılan, yaşı ilerlemiş olan, yer çekimi etkisiyle beraber seyreden hastalarımızda ne olmuş oluyor? O fazla kasılan kaslar, yer çekiminin etkisi, yaş etkisi dedikçe bu bölgedeki kırışıklıklar fazla oluyor. Veya iki kaş üzerindeki alın kısmındaki yatay kırışıklıklar yaşla beraber sürekli özellikle yüzünü sürekli mimiklerini sık sık kullanan hastalarda o kıvrımlarda izler fazla oluyor. Peki neden? O sebep frontal kasın, yani alın kasının sürekli kasılması o kırışıklıkların oluşmasına fayda sağlıyor. Peki biz burada ne yapabiliriz? O alın kasının çok fazla kasılmasını engelleyerek o kırışıklıkları oluşturmasını engelleyebiliriz. Biz de burada ne yapıyoruz? O botoks uygun dozlarıyla alın bölgesine, göz etrafına, kaş arasına enjekte ederek o kasların çok çok fazla kasılıp da kırışıklıklar oluşturulmasına engel olup bir miktar, yeterli miktarda kasılmalarını sağlayarak oradaki kırışıklıkları yok ediyoruz. Botoks sadece kırışıklık yok etme değil, farklı alanlarda da kullanılıyor. Ama bizim için en çok talep Hangi seviyede ne için kullanılıyor dersek yüz kırışıklıkları için en sık kullanıldığı bölgelerden diyebiliriz botoks uygulaması için.
Operatör Doktor Vahip Karpınar, ter bezlerinin de botoks sayesinde uyarılmasının durdurulabildiğini belirterek migren ağrılarının da botoksla azaltılabildiğini anlattı.
Ter bezleri dediğimiz vücutta yer alan, deride yer alan o küçük organlar teri cildimizin dışına atıyorlar. Eğer ter bezi sayısı fazlaysa biz botokstaki kasları uyarımını durdurma mantığında ter bezleri uyarımını da durdurursak, ki bu da botoks sayesinde oluyor. Ne olmuş oluyor? Özellikle elde ve koltuk altında çok fazla olan ter salgısını engellemiş oluyoruz. Dolayısıyla özellikle bu mevsimlerde söylediğiniz gibi bu mevsimlerde botoksun kullanımı sadece yüz bölgesindeki estetik kırışıklıkların yok edilmesi olarak değil, aşırı terleme için de tedavide kullanılıyor tabii ki. Ayrıca şunu da unutmayalım, yüz bölgesindeki kırışıklıklar dedik, terleme tedavisi dedik. Örneğin migren atakları. Migren ataklarında da burada esas temel etken şu, kafa kaslarının aşırı sıkı çalışmasıyla, çok kasılmalarıyla bir ağrı. Yine aynı mantıkla nasıl yüz bölgesindeki kasların uyarımını kısmen engelleyerek kırışıklıkları yok ediyorsak, kafadaki temporal kas olsun, oksipital kas olsun vesaire gerekli kasları kısmen uyarımını engelleyerek migren ağrılarını da azaltabiliyoruz. Yani botoksun sadece yüz estetiği olarak veya terleme önlemi olarak değil, pek çok kullanım alanı var tabii ki.